Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir ses sahiplendik.
Siz de böyle kedi alın, böyle bir can kurtarın sokaktan, böyle anladınız.
Sahiplendik. Bir sussana. Arkadaşlar istesinde bir kedi sahiplendik yavru. Herkes bir can korusun. Herkes bir can kurtarsın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi asılını yaptırdık, banyo yaptırdık, yemeklerini verdik, suyumuzu yaptık, yatak yaptık.
Bakın top yaptık, böyle top yaptık, pamuğun içine şey, çorbanın içine pamuk koyduk, yemek aldık, bastra koyduk, ev yaptık.
Eğlenceli yaptık. Sahiplendik arkadaşlar. Bu artık yani bizim de bir ailemizin üyesi. Buna daha fazla videolar istiyorsanız kanalıma abone olun. Bugün bir tane parodi videosu yapacağız. Masal'la. Değil mi Masal?
Kardeşimle.
Aynen işte. Parodi videosu yapacağız. O yüzden kanala abone olun. Görüntülemeye geçelim. YouTube'un içinden geçelim.
Arkadaşlar abim bana hiç kardeşimle bir sevmiyor.
Sevmiyorum.